Ne oluyor? Yok oğlum dur, ben bir şey yapmıyorum ya. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Oyunun şeyi değil mi? Ha amına koyayım, oyun yapıyor değil mi? Tamam. Korkmadım. Ha!
Hasbiyallahu ve ni'mel vekil.
Fare uçtu.
Hasbiyallahu ve ni'mel
Bir şey gülüyor. Bir şey gülüyor. Koş koş koş. Koş. Aha bir şey fotoğrafını çek. Bismillah tamam. Koş oğlum. Yatağa koş.
Hasbiyallahu ve ni'mel vekil.
Aa! Mecbur gideceğim oraya. Yapacak bir şey yok. Burada değildir inşallah. Aa! Geliyor, bir şey geliyor. Koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Fareyi bulamıyorum, dur.